15 Temmuz 7. yılında sene devriyesindeyiz. Üzerinden 7 yıl geçti. 252 insanımızı şehit verdik. Sosyal, siyasal ve ekonomik girdaplar yaşadık. Lakin hala da o hain ve kalleş girişim tam teşekküllü biçimde şeffaflaşarak netleştiğini söyleyemiyoruz. Flu yönleri var. Özellikle de siyasi ve yönetim kadrosu noktasında. Çünkü meselenin bu yönü gerçek bir uğraş ve mücadeleyle aydınlatılmadı. Karanlıkta duruyor. Neden, niçin ve nasıl, kimin namı hesabına diye de hep sorgulanmakta. Kaldı ki insan düşünüyor. Şayet iç piyonların dış destekli akıl ve sahip noktasında darbe girişimi başarılı olsaydı neler olurdu ya da neler olmazdı? Sahi kim Cumhurbaşkanı olacaktı ya da Başbakan? Mesela Milli Savunma Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, dahası Genelkurmay Başkanı kim olurdu? Muhakkak ki bizim çocuklar listelemişlerdi ya da onlara birileri bu listeye göre yönetiminizi belirleyin demiştir. Muhtemelen bu zat-ı muhteremler o gecenin sabahı için o gece çok ama çok derin köşeleri çekilmişti. Büyük bir iştah ve hevesle günün ışıldamasını bekliyorlardı. Emir komuta bizde diye nara atmaya, bildiri okumaya ve yönetime el koymaya. Biri vardı. Onu gördük. Tankların arasından nasıl sıvıştığını, heyecanlı heyecanlı darbenin akıbetini nasıl da kahvesini yudumlarken televizyondan izlediğini. Öyle ya Ankara'dan İstanbul'a bu hengamede neden gelirsin? Planları zannettikleri gibi gitmedi. Hüsrana uğradılar. Milli irade demokrasiye sahip çıktı ve onların patronlarına sizin veletleriniz bilesiniz ki bizi yönetemezler denilerek silleyi indirdi. Demokrasi destanı yazıldı 7'den 70'e sivil halk. Gerçi heveskar piyonlar başarılı olsaydı yine de ülkenin yönetimini onlara bırakmazlardı. Onlar kendi veletlerini gönderir, bizim çocukları da kapı önüne koyarlardı. Çünkü onlara biçilen görev sadece ve sadece piyonluktu. Her dönem öyle olmuştur. Şükürler olsun ki başarısız oldular. Ülkede, millette, devlet yönetimi de safını ortaya koydu. Sivil irade. Lakin bu işin soruşturmaları, gözaltı ve tutuklamalar, yani hesap sormuşlukta zafiyet kadar atla it izinin karışımı halen yüksek dozajlı ayırt edilmiş değil. Mevcut hükümeti bu alana dair yeni bir konsept geliştirmesi gerekir. Özellikle de toplumsal uzlaşı ve barış için şart. Netice itibariyle darbe darbedir, darbeci de darbecidir. Ana kural ve ilke demokrasinin ruhu, milli iradenin de temsiliyetiyle yönetilmek. Şunu iyi bilmek gerekir. İktidar ne kadar antidemokratik olursa olsun, darbe antidemokratikliğin demokrasi karşıtlığının daniskasıdır. Ülkenin ve milletin de baş belası tarihsel yıkımıdır. Darbe girişimi, tertibi veya oluşumu, ister emir komuta zincirinde olsun, ister zincirlerden boşalmış, arınmış olsun. 60'ta, 71'de, 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta, 27 Nisan e-muhtırada aynı keferelerdir.
İster iktidar karşıtı, ister iktidar yandaşı olun, demokrasinin kıblesi milli irade olduğuna göre ondan üstünde biat edici olunamaz. Onun için bireyden topluma, toplumdan ülke sathına ve milletin bütünlüğü, her türlü darbeye, her türlü hukuksuzluğa, her türlü dayatmaya, vesayete, kuşatmaya, otoriterliğe ve despotluğa hayır demeliyiz, demek zorunda olmalıyız. Ve 15 Temmuz'u dün olduğu gibi bugün de yarın da unutmayarak her daim telin etmeliyiz. Bilelim ki içimizdeki piyonlar bitmez, dış destek ve dış aklında kökü gelmez. Ülke ve millete ihanet etmeye hazır nice şeytan ruhlu darbeci anlayışın canileri vardır. Çünkü çok darbeler oldu, çok muhtıra ve müdahaleler yaşandı. Ama hiçbirinde bu ülkenin askeri, bu ülkenin insanına namlu yönlendirmedi, kurşun sıkılmadı. 252 insanını katleden olmadı. Hiçbir savaş uçağı bu milletin iradesinin ve temsiliyetinin yer aldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bomba yağdırmadı. Şairin siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın dediği gibi bu ülkenin insanları da göğsünü siper etti ve bu hayasızca akını canı pahasına püskürttü. Çünkü onun istiklalinin de istikbalinin de sigortası imanıydı. O da bunun gereğini yerine getirip yaptı ve milli iradesine, temsiliyetine, demokrasisine sahip çıktı. Sonuç itibariyle 15 Temmuz ruhu etrafında kenetlenmesi gereken siyaset, asker, üniversite ve toplumun her katmanı farklılıklarını muhafaza ederek yeni bir şahlanışı sağlayacak güce sahip olduğu şiarıyla hareket etmesi gerekir. Yeter ki birbirimize adil olalım, birlikte olalım ve iri olalım. Pek tabii ki rehavete kapılmayalım. Günün sözü, ayakta ezilip ölmek, dizüstü yaşamaktan daha şerefli ve onurludur. Görüş önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.